Herkese merhaba. Evimde kullandığım buzdolabının ekranında bu şekilde bir ünlem işareti yanıp sönüyor. Dün yoktu. Gece elektrik gidip geldi ve bu hata mesajını bizlere gösteriyor. Nedenini araştırdım. Ben bir şey bozulduğunda hemen servis çağırmıyorum. Kendim araştırıyorum. Araştırdıkça öğreniyorum ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evimde Altus marka buzdolabı kullanıyorum. Bu şekilde ekranda ünlem işareti yanıp sönüyor. Baktım, araştırdım. Beko, Arçelik, Altus markalarında elektrik gidip geldiğinde böyle bir hata mesajı bize gösteriyor. Sadece elektrik geldiğinde değil, kapak açık kaldığında veya içerisine çok sıcak bir ürün koyduğunuzda bu mesajı bize gösteriyormuş. Gerçekten iyi bir şey aslında bizi uyarması. Lakin bunu e, ekranda sürekli yanıp söndüğünü görüyoruz. Bunu e, tabii ki silmemiz lazım. Ben baktığımda bunu e, herkesin kolaylıkla silebileceğini gördüm. E, bugün de sizlerle paylaşmak istiyorum. Dokunmatik bir ekranı var buranın ve bize hata mesajını burada gösteriyor. Ünlem işareti varsa bir sorun var anlamında değerlendirebiliriz. Şimdi bu butonlar dokunmatik. Daha önce yine bu mesajı almıştım ekranda ve daha önce yine sildim. Ee, yine kullandığım yöntemi sizlerle paylaşacağım. Şimdi birinci ve altıncı butona aynı anda basıyorum. Tahminlerime göre Quick Freeze üst bölüm, Quick Freeze alt bölüm diye değerlendiriyorum ben. Anladığım kadarıyla tabii. Ee, şimdi bu ikisine aynı anda basmamız gerekiyor. İkisine bir süre aynı anda bastığımızda farklı bir bölüme giriyor ve ikinci aşamada birinci ve ikinci set tuşlarına aynı anda basmamız gerekiyor. Evet, bir sürede bunlara basıyoruz. Çektim. Gördüğünüz gibi buzdolabı kendini resetledi. Açıp kapattı ve şu an kendine gelmek üzere. Şimdi son yapacağımız işlem Quick Freeze ve Quick Freeze tuşlarına tekrardan basmak olacak. Gördüğünüz gibi küçük bir uyarı sesinden sonra normal haline geldi. Alt bölüm eksi on sekiz derece, üst bölüm dört derece olarak ekrana yansıdı. Bu problemi de gidermiş olduk. Umarım işinize yaramıştır. Elimden geldiğince deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.